Arkadaşlar, bugün size proje filan göstereceğim. İlk olarak başlayalım. Bugün bir gün bir proje göstereceğiz. Ayarlayayım, bulayım. İlk projem telefon. İlk iPhone. Biraz kötü. Eskimiş. İlk projem. Telefonu yaparken için kartonla kaplıyoruz. Böyle. Sonra etrafını kartonla yapıyoruz. Sonra en üstüne A4 kağıdıyla yapıştırıyoruz. Sonra istediğin deseni yapıyorsun. Bu kötü. Sonra ikinci telefonum Samsung Galaxy S23 kutulu. Böyle. Aynı şekilde onun da buradan yapıyorsunuz kartonla. Arkasına böyle kamera, Samsung şey yazıyorsunuz. Ekranı çiziyorsunuz. Samsung'larda kalem olduğu için kalemi de oluyor. Çiziyorsunuz böyle. Kutusunu kapatalım. Üçüncü projemizde iPhone, yeniden iPhone 15. Aynı şekilde bunun da cam, ekran, ne, karton şekli, şarj aletleri falan, öbüründe de var kutusu. Aynı 3 tane proje. Bir dahakine de bekleriz. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayınız.